Denizin en derin kısmında Deniz Kralı'nın sarayı duruyordu ve altı kızı vardı. Bütün gün bahçede oynadılar. Diğer prenseslerin aksine, en küçüğü sessiz ve düşünceliydi. Adı Küçük Deniz Kızı'ydı. En önemlisi, insanların dünyası hakkında hikayeler dinlemeyi severdi. Geleneksel olarak, bir deniz kızı ancak on altıncı yaş gününde ilk kez yüzeye çıkabiliyordu ve şimdi ülkeyi ve en genç prensesi görme zamanı, geminin yanında su yüzüne çıktı, güverteden şarkı ve müzik geliyordu. Bu, prensesin gemiyi ilk kez görmesiydi. Küçük Deniz Kızı, geminin kamarasında yakışıklı bir prens gördü. Uzun bir süre gözlerini ondan alamadı. Aniden denizde şiddetli bir fırtına başladı. Prensin gemisi bir kayaya çarptı ve paramparça oldu. Zifiri karanlıkta şimşek çaktı ve küçük deniz kızı prensin denize düştüğünü gördü. Onu karaya getirerek kurtardı. Kısa süre sonra prens, geçen bir kız tarafından bulundu. Uyandığında ona gülümsedi ve onu kurtardığı için teşekkür etti. Küçük deniz kızı, prensin varlığından haberi olmadığı için üzüldü, suya daldı ve yüzdü. Küçük deniz kızı, babasının insanlarla ilgili hikayelerinden, deniz kızlarının balık kuyruğunun çirkin olduğunu düşündüklerini biliyordu. Bu nedenle, bir kişiyi memnun etmek için, kişinin iki bacak edinmesi gerekiyordu. Ertesi gün, küçük deniz kızı deniz cadısının yanına gitti. Büyücü, balık kuyruğunu bir çift ince bacak haline getirecek bir iksir yapmayı kabul etti. Prensesin yürüyüşü zarif olurdu ama attığı her adım dayanılmaz bir acı getirirdi. Prens başka biriyle evlenirse, küçük deniz kızı deniz köpüğüne dönüşürdü. Karşılığında cadı, harika sesini kızdan almak istedi. Prenses, prense yakın olmak için her şeye hazırdı ve kabul etti. Geceleri prensin sarayına giden küçük deniz kızı sihirli bir içecek içti, keskin bir acı içinden geçti ve bayıldı. Öğleden sonra uyanan kız, önünde prensi gördü ve gözlerini aşağı indirerek bir balık kuyruğu yerine iki bacak buldu. Prens kim olduğunu ve buraya nasıl geldiğini öğrenmeye çalıştı ama küçük deniz kızı konuşamadı. Havadar yürüyüşüne ve güzel dansına rağmen bacaklarında korkunç bir ağrı hissetti. Prens küçük deniz kızına gittikçe daha fazla bağlanmaya başladı ama yine de ona sevimli bir çocuk gibi davranıyordu. Onu karısı yapmak asla aklına girmedi. Prens, kıyıda uzun zaman önce onu kurtaran kişi tarafından kalbinin işgal edildiğini ve evleneceklerini itiraf ettiğinde, küçük deniz kızı çok üzgündü ama ona gerçeği söyleyemedi. Düğün zamanı geldiğinde, prens küçük deniz kızını yeni evlilerle balayı gezisine gitmeye davet etti. Geminin güvertesine lüks bir balayı çadırı serilir. Küçük deniz kızı, uğruna evini terk ettiği, harika sesini verdiği ve her gün sonsuz işkenceye katlandığı kişiyle birlikte olmak için son bir akşamı kalmıştı.
Ama onları fark etmedi bile. Gemide sessizlik çöktüğünde, küçük deniz kızı güvertede oturdu ve güneşin ilk ışınlarını bekledi. Aniden, geminin yakınında kız kardeşlerini fark etti. Gözyaşları içinde cadıdan prensesi ölümden kurtarmasına yardım etmesini istediler. Büyücü onlara küçük deniz kızının prensin kalbini delmesi için keskin bir bıçak verdi. Kanından bir damla bacaklarını kuyruğa çevirirdi ve kadın denize geri dönebilirdi. Küçük deniz kızı çadırın içine baktı ve orada uyuyan bir çift aşık gördü. Prensin canını alacak gücü bulamadı ve hançeri denize attı. Küçük deniz kızı kederle kendini suya attı ama prensesin nezaketi kötü cadının kalbini eritti. Büyücü büyüsünü iptal etti ve küçük deniz kızı yine insan bacakları yerine balık kuyruğuna sahipti.
Bir ormanda küçük bir fare yaşıyordu. Çok korkaktı ve rüzgarın gürültüsünden bile korkuyordu. Ormandaki bütün hayvanlar ona güldü. Ve sonra bir gün, küçük fare tüm iradesini bir yumruk haline getirdi ve ormanın kralına gitti. Aslan yemeğini yeni bitirmişti ve gölgede yüksek sesle horlayarak sessizce uyuyordu. Fare ona yaklaştı ve kuyruğundan yukarı tırmanmaya başladı. Bütün hayvanlar onun ne yaptığını merak ediyordu. Küçük fare çok korkmuştu ama farkına varmamak için çok uğraştı. Aslanın sırtına tırmandı ve önemli bir bakışla arkadaşlarının önüne çıktı. Ve sonra aslan uyandı. Tek bir hareketle fareyi yere fırlattı ve tehditkar bir şekilde hırladı. Diğer tüm hayvanlar çok heyecanlandı. Aslanın fareyi yutmak üzere olduğunu sanıyorlardı. Ama bunun yerine aslan sırtında ne yaptığını sordu. Tüm iradesini bir yumrukta toplayan fare, ormanın kralından onu kanatlarının altına almasını istedi. Böylece artık kimseden veya hiçbir şeyden korkmasın. Çünkü ormandaki en korkak hayvandı. Ve karşılığında yardım teklif etti. Aslan, fareyi sessizce dinledi. Ancak küçük bir farenin büyük ve güçlü bir aslana nasıl yardım edebileceğini anlayamadı. Önce güldü ve sonra yüksek sesle kükreyerek küstah adamı uzaklaştırdı. Fare, aslanın onu yememesine sevinerek anında kaçtı. Diğer tüm hayvanlar onun peşinden koştu. Bir süre geçti. Aslan acıktı ve ava çıktı. Ancak avcıların kurduğu tuzağı fark etmedi ve içine düştü. Hayvanların kralı havada asılı kaldı, bir av ağına yakalandı. Bundan kurtulmaya çalıştı ama yapamadı. Ve aslan ormanın kralı olduğu için yardım istemek için çığlık atamadı. Ayrıca avcılar onu duyabiliyordu. Hayvanlar aslanı gördü ama kimse ona yaklaşmaya cesaret edemedi. Ve aslan hiçbir şey yapmadan kadere güvenmeye karar verdi.
Kazayla aynı küçük fare yakındaydı. Ağlarda canavarların kralını görünce ona yardım etmeye karar verdi. Fare, aslanın uzun kuyruğuna tırmandı ve ağa ulaştığında onu kemirmeye başladı. Bir süre sonra, tuzağın yakınında bir sürü hayvan toplandı. Neler olup bittiğini izlemek herkes için ilginçti. Birden, çok uzakta bir yerde avcıların çığlıkları duyuldu. Hayvanlar çok korktu ve ormana kaçtı. Ancak fare inatla ağı kemirmeye devam etti. Sonunda ağ kırıldı ve aslan kendini bundan kurtardı. Fare iki kez düşünmeden sırtına çıktı ve kaçtılar. Aslan mağarasına geldiğinde fareden özür diledi. Ve böylesine küçük bir hayvanı hafife aldığını ve hiçbir faydası olmayacağına karar verdiğini söyledi. Ve küçük farenin canavarların kralının hayatını kurtardığı gerçeği için artık hiçbir şeyden veya kimseden korkmasına gerek yok. Artık aslan onu kanatlarının altına alıyor. Tüm hayvanlar neler olduğunu izleyerek güldü ve cesur fareyi alkışladı. O zamandan beri, aslan ve fare en iyi arkadaşlar haline geldi ve sonsuza dek ormanda barış hüküm sürdü.